Çorum'un Kargı ilçesindeyiz yine. Kargı ilçesinde Mutluay. E, neredeyiz? Metin Bey bize söylerse.
Mutluay Kuzu Çevirme. Çok e, Atatürk Caddesi üzerindeyiz.
Adresimiz, pardon. Hı hı. E, peki he, nasıl?
Kuzu çevirme çok eski bir tarihtir. E, atalarımızdan gelen bir tarihtir. Bölgede yapılır genelde ama e, Kastamonu tarafında kuyu kebabı yapılır. Bizim bu civarda da kuzu çevirme yapılır.
Hı?
Ata mesleği, dedemizden gelen bir meslek, kültürel bir miras.
Hı? Hı?
Elimizden geldiği kadar sahip çıkmaya çalışıyoruz. Farklı bir damak tadı. Herhangi bir kuzunun üzerine herhangi bir sosumuz yoktur. İçine herhangi bir şey koymayız. Sadece günlük kesilmiş olan kuzularımızı bu şekilde her sabah aşağı yukarı altı yedi tane kasap arkadaşımız vardır.
Bu kültüre sahip çıkmaya çalışıyoruz. Hem kültürümüz hem bir kazanç kapısı.
Sadece sırık kebabı mı üretiyoruz? Başka bir ürettiğimiz bir şey var mı? Ürün?
Yok, sadece sırık kebabı ve zaten dükkanımda bir de e, çiğ et de satıyoruz.
He. He, kasap şey e,
Hem kasap hem sırık kebabı bu civardaki, yani bizim ilçemizdeki kasapların hepsinde aynıdır.
hı. He, genelde Adana'da görüyorduk biz, Adana türü yerlerde kasap ve pişirme bölümlerinin aynı olduğu yeri.
Aynen aynen.
Demek ki burada da böyle bir kültürümüz varmış. Ee, peki buradaki e, kullanılan ürünler herhalde Kargı'nın yaylalarında yetişen, bu civarda yetişen e, hayvanlardan alıyoruz.
Tabii tabii bu civarın hayvanları.
Peki hazırlanma süreci nasıl işliyor burada? Yani sırık kebabını nasıl hazırlıyoruz?
Günlük kesim olması bir defa şarttır.
Hı.
Her sabahleyin işte mezbahaneden, belediyemizin mezbahasından gelir.
Hı?
Geldikten sonra da biz sırığa takarız. İçine Çankırı tuzu denilen kaya tuzundan atarız. İri tuz atarız. İnce tuz olmaz. Akmaması için karnını dikeriz.
Hı?
Kuzunun o gün kesmiş olduğumuz hayvanın büyüklüğüne göre iki saat ile üç üç buçuk saat arasında da bir pişme süreci vardır. Ama en önemli olan olayı da e, hızlı ateşte pişmesi lazım.
Hı?
Yani korla falan pişirme şansımız yoktur. Genelde sarıçam kullanırız.
Hı? Ee, e, pe- peki içine e, dolma fa- e,
O isteğe göre ama e, içine herhangi bir pilav, pirinç pilavı koyduğumuz zaman bu şekilde pişirme şansımız yok.
pirinç falan.
Onu genelde ekmek fırınlarında tepsilerin içinde veririz.
Ha, fırın tepsi olarak pişiriliyor. Peki burası ne kaç yıllık bir mekan?
Burası yirmi bir yıllık bir mekan. Yani daha önce seyyar olarak biz bu işi yapıyorduk. iki bin yılının Haziran ayında bu mekanı aldık. Biraz daha kurumsallaşmaya gittik.
Hı?
Şükürler olsun, işimiz gücümüz iyi.
Hı? Yani günlük iki tane tüketilebiliyor.
Tabii iki tane ile dört tane arasında değişiyor. Buranın belirli günleri var. Cuma günü hafta pazarı olduğu için o gün biraz daha fazla takıyoruz.
Hı?
Bizim normalde kargımızın nüfusu on altı bin yüzdür.
Hı?
Ama yaz aylarında bu nüfus kırk bine çıktığı için gurbette yaşayan vatandaşlarımız için de bu farklı bir damak tadıdır.
Hı?
Alışkın oldukları bir lezzettir. Genelde onlar daha çok tüketim yaparlar. Yani Kargı beş bin nüfuslu bir yer. sekiz tane kasap vardır. Burada insanlar ekmek yemezler, et yerler diyebilirim size.
Hı? Hı? Mesleğe nasıl başladınız şimdi? Mesleğe başlama hikayen.
Mesleğe baba mesleği olduğu için askerden geldikten sonra işte doksan sekiz yılında babamızla beraber mesleğe devam ettirdik.
Hı. Hı? Ha, dışarı gitmeyi falan düşün.
Git ya düşünsek de gitmedik. Sonuç itibariyle kendi bölgemiz, kendi kültürümüz.
Hı.
Bir şekilde bu işi ilerletmek için çaba sarf ettik.
Peki düğünlerde kullanılıyor mu? Bu düğünlerde sırık kebabı
Düğünlerde değil de daha ziyade ee, nasıl söyleyeyim size, şenliklerde, sünnetlerde böyle ikram olarak biraz da maliyetli bir şey olduğu için herkes tabii ki şey yapamıyor, e, öngöremiyor.
şenliklerde. Hı? Hı? Yani pilavla mı veriliyor? Nasıl veriliyor?
Tabii tabii pilav üstü.
Pilav üstü et, çorba yani bir meşhur bir çorba.
Aynen aynen. Genelde işte e, çevre ilçelerde, Çorum ilinde olsun öğretmen arkadaşlarımız var, gruplarımız var. Onlar gelirler. on on beş kişilik gruplar halinde onlara yaparız. Bizim yaylalarımız çok güzeldir malumunuz, bilginiz dahilindedir.
Hı, bilginiz. Hı hı.
Yaylalarımıza giderler. Dışarıdan gelen arkadaşlar sıcak tüketmek istiyorlar ama bizim damak lezzeti olduğu için biz bunu her şekilde soğukta yeriz. Bu soğukta tüketilebilir.
Hı
Kuyu kebabı gibi olmaz. Kuyu kebabı sıcak olması lazım. Soğuduğu zaman insanların yeme şansı yok ama bunu her şekilde yiyebilir. Günlük de zaten bitiyor.
hı.
Ona göre ayarlamasını yapıyoruz. Bir sonraki güne artmaz. Az çok biliyoruz yani ne tüketileceğini. Yılların vermiş olduğu tecrübe.
Hı. Ee, geleceğe yönelik bir plan var mı? Bunun haricinde daha da büyüyelim, markalaşalım.
Ya olabilirdi de bilmiyoruz işte ya. Onu da çocuklar bilir yani.
He?
Çocuklar isterseler daha farklı şeyler yapabiliriz.
Daha farklı şeyler yap.
İstemezseler de devam ederiz.
Hı
Zaten kırk dört yaşındayız.
hı.
Sağ olun, siz de gelmişsiniz. Böyle bir güzel bir lezzeti yerinde tanıtıp insanlarla paylaşmak çok güzel şeyler.
Hı.
Aslında değerlerimize sahip çıkılması lazım. Bakmayın, ne pirincimize sahip çıkabildik, ne kebabımıza doğru düzgün tanıtabiliyoruz.
Herhalde pa- patentini şey...
Aynen, patentini e, Boyabatı ilçesi aldı.
Hı
Biraz da bizim e, boşluğumuzdan mı oldu diyebilirim ama Boyabat'tan daha eskidir buranın kültürü. Eskiden sadece panayır dediğimiz şenliklerde yapılırdı. iki bin yılı itibariyle rahmetli babam bunu günlük çevirmeye başladı. Günlükte tüketildi. İnsanlarda bu istek, bu arzu varmış. E bir de artık e, toplum çok çoğaldı.
hı.
Eskisi gibi değil. Dünya nüfusu biliyorsunuz sekiz milyara geldi.
Evet.
İyi insanlar her şeyden kısabiliyorlar ama yemelerinden kısmak istemiyorlardı, kısamıyorlar da.
Peki müşterilerden gelen değişik istekler var mı? Hani mesela bunun e, yağına pi- pilav yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım.
Yok ya, müşteriler o konuda sabit ya.
He,
Sadece müşterilerin istediği lezzet olsun.
he.
Az önce konunun başında sormuş olduğunuz gibi bugün gurbette Ankara'da ve İstanbul'da yaşayan insanlar e, yayılmamış hayvan etleri yedikleri için o lezzeti bulamıyorlar.
Bulamıyorlar.
Sadece istiyorlar ki bu civarın hayvanları olsun, kekik yemiş olsun, yaylım hayvanı olsun, otlaktan gelsin.
Hı
Sadece aramış oldukları lezzet, tat o.
hı.
Peki hazırlanışında sadece tuz kullanıyoruz değil mi?
Sadece tuz kullanıyoruz.
Tuzu tuzu içine dolduruyorsunuz, dikiyoruz tekrar.
Üzeri için herhangi bir şey yok. Tabii tabii. Dikiyoruz.
Ee, açılış kapanış saatleriniz dükkanımızın
Sabahleyin yedide açıyoruz. Akşam dokuzda kapatıyoruz işte.
akşam dokuzda.
Hı hı. Ama kebabımız da takriben saat on buçuk gibi falan çıkıyor.
Hı?
dört beş gibi falan da biter. O saatten sonra fazla kalmıyor.
Hı? Ee, bizimle ilgilendiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Tamamdır.